Oğlum bütün günümüz yok, çıkar gel.
Geldim abi.
Ne giydiğinden önce neyi attığın önemlidir arkadaş üstünden. Duyuyor musun?
Duydum abi.
Sen şimdi geldiğin yeri atıyorsun üstünden. Anladın mı?
Geldiğim yeri niye atıyorum abi üstümden?
Gideceğin yeri geçiresin üstüne diye. Sen kıyafet değiştirmiyorsun. Sen deri değiştiriyorsun. Duyuyor musun Karaeski?
Duydum abi.
Benden bir şeyler öğrenmek istiyor musun Karaeski?
Evet abi.
O zaman buradan başlayacağız. Benim karşımda hiçbir şeyin yok. Benim karşımda kimsen yok. Hiçbir yerin yok. Ne zaman, neresi olursa ben sana gel dediğimde aleme ne afra tafra atarsan at. Şu dakikayı unutmayacaksın. Benim karşıma geldiğinde ben senin bu halini biliyorum. Duyuyor musun Karaeski?
Duydum abi.
İyi. İyi. Aram. Başla. Gömlek dediğin ipek olur. Düğmeleri fil dişidir. Nerenin de Aram?
Endonezya.
Ha. Duydun mu Ramiz? Sorarlarsa söyle. Pantolon dediğin çift dikiştir. Sağlam olur. Yere dokunmaz. Çoraba çıkmaz. Yanında mutlaka gizli bir cep olur. O cepte de bak, Hep dolu durur. Bu pantolonla koşacaksın kavgaya. Yırtılmayacak. Sana engel olmayacak. Giydiğinde üstünde üniforma gibi duracak. Kendi boğazına ip geçirmek olmaz. İyi ki beklemişiz Aram. Kol düğmelerin göz alacak. Bileğinin gücüne bir taç takacak. Tokanın deliğini doğru seç. Sık. Daha sık. Kemeri sıktığında dışarı çıkıyorsun demektir Karaeski. Dışarı çıktığında sıkı duracaksın. Tetikte olacaksın. Hazır olacaksın. Şimdi bana layık çalışmaya başlayacaksın.
Neyin var?
Ya vuruyor bu ayakkabı galiba ya.
Şimdi ne yapmaya geldik biz buraya?
Sen şekerlemelerden yiyeceksin çocuk. Ben iş görüşeceğim.
Nasıl iş?
Rakamlı. Selamun aleyküm. Allah rahmet eylesin. Ahmet abi çok esnafa emeği geçmiş bir abimizdi. Şimdi büyüklerimiz el verdi ve naçizane bu işi biz devraldık. Elimizden geldiğince sizi ve burayı itten kopuktan koruyacağız.
Şimdi biz böyle hizmetler sunuyoruz. Tabii bu hizmetlerin de karşılığı oluyor tabii. Bazı masrafları oluyor.
Murat!
Hop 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 hop.
Dur! Vurma! Oğlum o benim, vurma!
Bak, bırak o silahı elinden çocuk.
Allah belanızı versin. Allah hepinizin belasını versin.
Bak tamam dur. Bak gözlerime bak.
Gitsenize be, gitsenize.
Bak. Ben bırakıyorum silahı. Tamam mı? Bırak şimdi o silahı. Sen neye kızıyorsun çocuk?
Daha ne istiyorsunuz? Abimi aldınız. Yardım etsin diye, para ödemiyoruz diye, çalışsın diye.
Ne oldu abine?
Hapse girdi. Adam vurdu diye hapse girdi. Annem gitti. Sizden korktuğu için köye gitti. Daha ne istiyorsunuz?
Murat!
Hayır baba. Vuracaklarsa vursunlar beni. Yoksa ben onları vuracağım. Babam günde 20 saat çalışıyor. Yatmıyor, uyumuyor, 20 saat çalışıyor. Ama yetmiyor. Daha ne istiyorsunuz?
Dur! Dur! Yapma dur! Ödeyeceğim. Vallahi billahi ödeyeceğim, yapma. Yapma dur.
Ramiz abi bir dur.
Ne be? Niye geldik lan biz bu şehrine? Bir pastacının çocuk ağlatmaya mı geldik? Lan bu şehrin abisini de, dayısını da, jiletinin de, hayratlısının da.
Abi dur.
Ha?
Dur, dur. Hayratlı niye yolladı seni buraya?
Niye olacak?
Sınıyor abi seni. Ne dedi sana?
İlk gelen kendi gider dedi dükkanlara. İlk önce de burayı seçti.
En zorunu seçmiş abi. Deniyor seni.
Ya iyi bok yiyor.
Geçemezsen, sınavdan geçemezsen ne yapar bu adam sana? Dün elini verdi. Bugün dediğini yapmazsak bu adam ne yapar bize?
Aa! Ben oraya gidip fukara hakkı yemem çocuk.
E gitme. Senin ayakkabıların vuruyor. Ben giderim.
Çocuk sen uçtun ha. Oraya gidersen bir daha çıkamazsın biliyorsun değil mi? Anladın mı?
Aha.
İyi düşün.
İyi düşünecek zaman yok Ramiz abi. Cebinde kaç para var?
Hayratlı'dan aldığımız neden?
Ver hepsini. Hepsini ver abi. Bir de bir şey daha isteyeceğim. Öbür cepten.
Seç birini.
Neyi?
Seç birini. Bu elimde bolca kurşun var. Saydırmadan gelme dedi Ramiz Karaeski. Bak bu elimde bir tomar para. Al bunu diyorum.
Para mı alacağım?
Dükkanı satacaksın Ramiz Karaeski'ye. Devredeceksin.
Ama burası bundan çok eder.
Sen bilirsin.
Dur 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 dur. Tamam. Tamam. Devredeceğim, tamam.
Sen bilirsin.
Bize ne olacak?
Hiçbir şey. İnsan gibi maaşla, insan gibi çalışacaksınız bundan sonra.
Sağ ol.
Rica ederim.
Bunu niye aldın?
Koruma parası.
Sen onlar gibi değilsin.
Şimdilik.